Ücretten neler kesilir?
Evet. Hepimizin bildiği gibi zaten ücret yasal kesintilere tabi olan bir ödeme. Çalışanın geliri kabul edildiği için, bir de sigortalı olmanın gerektirdiği e, durumlardan kaynaklı olarak ücretten yasal e, bazı şeyler kesiliyor. Bunlar aslında dört önemli başlıkta. Ücretten yasal olarak bir işçinin sigortalılığından dolayı S G K işçi payı kesiliyor. E, işsizlik sigortasından yararlanabilmesi için bu kapsamda çalışıyor, çalışıyorsa işsizlik sigortası primi kesiliyor. E, vatandaşlığından kaynaklanan e, ücret geliri elde etmesi dolayısıyla bir de vergi ödemesi gerekiyor. Gelir vergisi. Bu da çalışanın ücretinden işveren tarafından kesiliyor. E, bir diğer kesinti de damga vergisi. Bu da bordro düzenlendiği için işçinin ücretinden kesilen bir yasal kesinti. Bunlar dışında yasayla beraber e, bireysel emekliliğin otomatikleştirilmesiyle çalışandan bir B E S kesintisi de yapılıyor. Bu da yine çalışanın net kazancından işveren tarafından kesilerek işçi adına bireysel emeklilik şirketine ödeniyor. Tabii bunun e, işçinin cayma hakkı da e, söz konusu. İşçi otomatik B E S'ten cayabiliyor. Cayarsa bu kesinti ortadan bir süreliğine kalkmış oluyor. Evet, bir de özel kesintiler var. Bunlar da e, mahkeme yoluyla gelen kesintiler olabilir. Yani işçinin ücretinden kesilmesi mahkeme kararıyla e, kesinleşmiş, e, uygulanabilirliği karar verilmiş olan kesintiler var. Mesela icra olabilir, nafaka olabilir. Çalışanın bir borcu vardır. Bu borcunun ücretinden tahsil edilmesi için işverene bir icra yazısı gönderilmiştir icra dairesinden. Buna istinaden bir mahkeme kararı sonucu bu da işçinin ücretinden icra kesilebilir. Ya da nafaka borcu olabilir. Bu nafaka borcundan dolayı bir icra gelmiştir ve bundan sonraki nafaka ödemelerinin işçinin ücretinden yapılması gerektiği söylenmiştir. O da işçinin ücretinden e, yasal olarak kesilebilen özel kesintilerden. Bunun dışında avans olabilir. Çalışan önceden ücretinden bir avans almıştır. Önden ücretinin bir parçasını almıştır. Bu da e, ay sonunda işçiye ücreti ödenirken içinden kesilir ama zaten işçiye ödenmiş bir şey olduğu için kesinti gibi değil aslında. Önceden alınmış tutarın e, sonradan tekrar ödenmemesi için yapılmış bir kesinti oluyor. Ücretten bunlar kesilebiliyor yasal olarak.
İcra ve nafaka kesintisi nasıl yapılıyor?
İcra ve nafaka kesintisi için kurallar yasalarla belirlenmiş. İşveren sadece gelen yazıya göre çalışan ücretinden tüm borcu bir anda tahsil edemiyor. Yasa işçinin ücretinden ne kadar kesilebileceği ile ilgili durumları sınırlamış aslında.
Bir icra kesintisi yapacaksak, yani buna biz aslında maaş hacizi diyoruz. Bir maaş hacizi söz konusuysa çalışanın asıl ücretinin e, net kısmının en fazla dörtte biri icra için kesilebiliyor. E, burada çalışanın yaşam hakkını korumak için, yaşamını sürdürmesini sağlayabilmek için ücretinin tamamının kesilmesinin önüne geçilmiş aslında. E, icra yoluyla maaş hacizi uygulanacaksa net ücretinin bir bölü dördü tutarında yapabiliyoruz en fazla. Bunun dışındaki ek ödemelerin, e, ek ödemelerde hacize konu olabiliyor. E, daireden gelen yazıya göre ve diğer kanun hükümlerine göre bununla ilgili işlemler de yapılıyor. Nafaka dediğimiz ödemenin de tutarı zaten kanun tar- e, mahkeme tarafından belirlenmiş oluyor. İşveren bunun ne kadar tutarda ödeneceğini bordroda bir hesaplamayla bulmuyor. Gelen e, nafaka ile ilgili daireden gönderilmiş yazıyla e, işlemini gerçekleştiriyor. Yani tutarı net olarak zaten e, bildirmiş oluyorlar işverene. İşveren onun net tutarı, bildirilmiş tutarı çalışanın kazancından kesiyor. Burada dörtte biri kadar bir sınırlama da yok. Tutar neyse o kesiliyor. Yani ücretin tamamı da olabilir. Yani mahkeme neye karar vermişse onu kesiyoruz orada da.
Özel sigortalarda işçinin payı ücretten kesiliyor mu?
Evet. Burada aslında sorduğumuz soruyu biraz açalım şöyle. Özel sigortalar dediğimiz çalışan için yapılmış özel sağlık sigortası, özel e, bireysel emeklilik e, katkı payı olabilir. Bunlar işveren tarafından işçiye bir menfaat olarak sunulmuştur. Genelde işveren çalışan için böyle bir şey ödediğinde şöyle bir yol da izleyebiliyor. Mesela diyor ki e, iş sözleşmesinde anlaşıyorlar. Ben sana sağlık sigortası için şu kadar e, tutarda ödeme yapacağım. Yani senin, sana şöyle bir sağlık sigortası poliçesi yapacağım. Bu tutarın işte şu kadarlık kısmını sen ödeyeceksin. Ya da mesela bireysel emeklilik yapmıştır işveren o çalışanı için. Şunu diyebilir. Ben bireysel emeklilik katkı payı ödeyeceğim senin için, atıyorum beş yüz lira. Ee, sen de aynı anda benim ödediğim tutar kadar kendin ödeyeceksin gibi bir anlaşmaya varılmıştır. Yani çift taraflı bir katkı sağlanıyordur poliçe ya da emeklilik sözleşmesine. Böyle durumlarda işçiden onay alınarak işçinin ödenmesi, ödemesi gereken payı işçinin ücretinden kesip şirkete gönderebiliyoruz. Burada bir sakınca yok işçinin onayını aldığımız sürece. Ee, <clears throat> işçi onay vermezse ücretinden kesilmesine tabii ki o tutarı kendisi e, sigorta şirketine yönlendirebilir. Bu, bu işlemler zaten yaygın olarak yapılıyor ve yasa açısından herhangi bir sakıncası yok.
Yasalar çalışanın ücretini hangi aşamalarda koruyor? İşveren çalışandan başka kesintiler yapabiliyor mu?
Evet.
Şimdi herkesin yaptığı iş farklı, herkesin mesleği farklı, aldığı riskler farklı. Bu riskler karşısında bazen iş yerinde maddi kayıplara sebep olabilir. Ee, onun dışında işin akışından kaynaklanan bazı durumlardan e, sebep işveren çalışan ücretinden bir şeyler kesmek isteyebilir. E, aslında hayatın akışında, çalışmanın akışında bunlar çok fazla karşımıza çıkan şeyler. En çok örnek olarak düşündüğümüz zaman mesela trafik cezaları. Eğer bir şirket aracı kullanıyorsa bir kişi buna gelen trafik cezalarını işveren tabii ki işçiden kesmek istiyor. Bunun dışında bazı, son zamanlarda çok karşılaştığımız bir şey olabilir. Artık evden çalışma da çok yaygınlaştı biliyorsunuz. Evlerdeki internetin işte ya da işçiye e, internet hizmeti sunulduğunda, telefon verildiğinde bununla ilgili limit aşımlarının işçiden kesilmesiyle alakalı durumlar ortaya çıkabiliyor. Ya da e, benzinle alakalı, yani işçiye verilen aracın kilometre sınırı olabiliyor. O kilometre sınırı aşıldığında fazla kullanılan yakıtlar işçiden kesilebiliyor. Bunun dışında kasadan sorumlu, hazineden sorumlu, para alışverişinden sorumlu kişilerden burada çıkan açıklar, kasa açıkları kesilebiliyor ya da bir ürün sorumluluğu varsa o ürünlerle ilgili eksik sayıların işçiden kesilmesiyle ilgili şeyler karşımıza çıkabiliyor. Bunun dışında çok fazla örnek var aslında. İşten çıkarken ihbar tazminatı işçiden kesiliyor olabilir. Eğer işçi ihbar süresine, bildirim süresine uymamışsa ödemesi gereken tazminatı işveren işçinin ücretinden tahsil etmeyi, etmek istiyor olabilir. Bunlar çok karşımıza çıkan şeyler. Bunun dışında iş yerine maddi bir zarar verilmiş olabilir. Bir iş yeri ekipmanı ya da bir makina işçinin kastıyla hasara uğramış, zarara uğramış, arızalanmış olabilir. Bunlarla ilgili bedeller işçiden tahsil edilebilir gibi bu birçok mesleğe ve işe göre çeşitlendirilebilir bir kesinti olarak karşımıza çıkabiliyor aslında. Bunlarla ilgili tek tek yasalarda düzenleme yok. Ee, ama tabii genel anlamda bazı düzenlemeler var. Ee, işçinin ücretinin korunduğu bazı maddeler var. Yani yasalar aslında ücreti bununla ilgili koruyor. Ee, örneğin mesela Borçlar Kanunu'nda e, bununla ilgili bir hüküm var. Diyor ki işveren işçiden olan alacağı ile ücret borcunu işçinin rızası olmadıkça takas edemez. Yani işverenin kendi alacağı için ya da işçiden e, beklediği bir alacak varsa bunun için işçinin e, ücretiyle bir takasta e, takas gerçekleştiremez. Yani ücretinden tahsil edemez.
İşçi, <clears throat> İşçinin kasten se- sebebiyet verdiği yargı kararıyla sabit bir zarardan doğan alacaklar ücretin haczedilebilir kısmı kadar takas edilebilir diyor kanunda. Bir de diyor ki ücretin işveren lehine kullanılacağına ilişkin anlaşmalar geçersizdir. Bu Borçlar Kanunu'nun dört yüz yedinci maddesinde geçen hüküm, yani ücretin e, takas edilmesine engel olan, işverene olan borçlarla takas edilmesini e, engelleyen bir kanun. Bunun dışında dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu'na tabi çalışıyoruz biliyorsunuz. O kanunda da işçinin ücretinin tam ve eksiksiz ödenmesiyle ilgili e, hükümlere de yer veriliyor. E, işçinin ücretinin doğru hesaplanması, eksiksiz ve tam yatırılması her zaman önem taşıyor. E, hatta bazen bu durumlar işçi e, sözleşmenin e, işçi tarafından haklı nedenle feshine, tazminatla feshine kadar gidebilen sonuçlar doğurabiliyor.
Peki az evvel söylediğin trafik cezaları, limit aşımları ya da fazla yakıt gibi giderler işçinin ücretinden nasıl kesilir?
Evet. Şimdi bu aslında çok tartışmalı konular. Ee, ama bununla ilgili yasal düzenlemeler çerçevesinde ve genel e, uygulanan prosedürle ilgili e, şunları söyleyebiliriz. Başta eğer e, işçiyle bir sözleşme yapıyorsak, e, bir araç veriyorsak ona ya da e, yani bir telefon veriyorsak, internet hizmeti veriyorsak, bununla ilgili e, bir kota koyuyorsak, e, bunun, bunu bu sözleşmede mutlaka belirtmemiz gerekiyor. Bu bir iş sözleşmesi olabilir, işçiye başlarken e, işçiyle yapılan bir iş sözleşmesi olabilir ya da bir zimmet sözleşmesi olabilir araç kişiye teslim edilirken. Burada e, limit aşımı, benzin, e, fazla yakıt kullanımı, bu tarz durumlarda nasıl bir prosedür izleneceğinin mutlaka açıkça belirtilmesi gerekiyor. Yani işçinin bir şeylerden mutlaka haberdar edilmesi gerekiyor bu sözleşmeyle. E, bu da yeterli olmuyor. Diyelim ki bir trafik cezası söz konusu oldu. Mutlaka İşçinin, işçiden herhangi bir kesinti yapmadan işçinin mutlaka bu konudaki savunması alınması gerekiyor. Çünkü biz işçinin buna nasıl sebebiyet verdiğini bilmiyoruz. İşçinin bu konuda ne kadar suçlu olduğunu bilmiyoruz. Yani biz kesin bir yargıyla hiçbir zaman direkt kesinti yoluna asla gidemiyoruz. İşçi belki çok yoğun çalıştırılmış olabilir. Hiç molasız çalıştırılmış olabilir. İşçinin, bunları biz Yargıtay kararlarında çok rastlıyoruz. Mesela iş, işçinin, işçiye verilen aracın bakımları zamanında yapılmamıştır. E, arızası vardır, giderilmemiştir. İşçi hiç yıllık izin verilmeden çalıştırılmıştır. Ya da İşçi tam gün normal insanın e, çalışma şartlarını aşacak şekilde, normal e, takatini aşacak şekilde çalıştırılmıştır sürekli direksiyon başında. Bunlar onun e, ceza yemesine, yani trafikte trafik kurallarını ihlal etmesine neden olacak kadar e, hani dikkatsiz, dikkatinin azaltan şeyler söz konusu olmuş olabilir. O yüzden bunlara çok, e, yani savunma olayı çok önemli. Savunmasının mutlaka alınması gerekiyor. Eğer işçinin kesin ve bir kusuru varsa, bir ihmali varsa, eğer işçi de bunu kabul ediyorsa biz bu tutarı işçiden talep edebiliriz. Yani bize vermesini isteyebiliriz bu ceza tutarını. Onun dışında <clears throat> eğer ücretten kesme yoluna gitmek istiyorsak yine risk almış oluyoruz. Çünkü <clears throat> İşçinin bu konuda eğer bir itirazı olursa mahkeme sonucunda farklı şeyler karşımıza çıkabilir. Ama mutlaka verdiğimiz zimmet sözleşmesinde, yaptığımız zimmet sözleşmesinde ya da iş sözleşmesinde bu olmalı. E, mutlaka bu o gerçekleştiğinde bu ceza işçiden onay e, savunması alınmalı. Ardından işçinin ücretinden kesmek istiyorsak tekrar bir yazılı onay alınmalı. Ama dediğim gibi yine bu bir risk içeriyor çalışan için, iş, işveren için. E, buna da dikkat etmek gerekiyor.
Kasa açığı ya da eksik ürünün bedeli işçiden kesilebilir mi?
Evet. Kasa açığı zaten eğer kasadan sorumlu birisi ise sıkça karşısına gelen bir husustur bu işverenin. Veya eksik ürün, bir ürün sayısına göre sürekli bir işlem yapılıyorsa. Genelde kasa açıklarıyla alakalı şöyle bir yol izleniyor. Kasa tazminatı diye bir ödeme kalemi var biliyorsunuz. Yasada da beş bin beş yüz on sayılı kanunda da bahsediliyor, yine diğer kanunlarda da geçiyor. E, istisnaları var özel ödendiği zaman. Bu işçinin mali bir sorumluluk aldığında, bir kasadan, bir para alışverişinden sorumlu olduğunda o riskleri e, desteklemek için, aldığı bu büyük riski desteklemek için işveren tarafından ödenen bir ödeme kalemi kasa tazminatı. Ama işveren bunu öderken hep şunu düşünüyor. Diyor ki ben işçiye kasa tazminatı ödeyeyim, kasa açığı olursa işçiden bu tutarları tahsil edeyim. Aslında işçinin ücretinden e, tutarları tahsil etmek düşündüğümüz kadar kolay bir işlem olmuyor. Çünkü bununla ilgili yasal düzenlemeler az önce de bahsettiğim gibi işçinin ücretini koruyan şeyler. Kasa açığı ile ilgili de yine işçinin mutlaka savunması alınması gerekiyor. Mutlaka sözleşmede buna yer verilmiş olması gerekiyor. Kasa açıkları ile ilgili yargı kararlarında çok farklı şeyler çıkabiliyor.
Ee, sürekli kasa açığı verebilir e, bir kişi mesela. Bununla ilgili bir Yargıtay kararında aslında kasanın bozuk olduğu, bunun e, işverene bildirildiği ama e, herhangi bir bununla ilgili işlem yapılmadığı gibi durumlar karşımıza çıkabiliyor. Böyle durumlarda aslında sanki sorumlu işçiymiş gibi görünüyor ama e, olay irdelendiğinde ve işçinin savunması alındığında, incelendiğinde bazen başka kişiler de bundan sorumlu ya da suçlu olabiliyor. O yüzden her olayın kendi özelinde değerlendirilmesi gerekiyor. Bunun kararı ne işveren tarafından tam olarak verilebilir, e, ne de hani bir başka kişiler, e, yeterli yetkisi olmayan bazı kişiler buna karar verebilir. Bunlar her zaman mahkeme yoluyla aslında e, kesintiye gidilebilecek şeyler. Kasa içinde, kasa açığı için de aynı şey geçerli, ne kadar kasa tazminatı ödense bile. Biz eğer böyle bir kasa açığı varsa ve kesin ihmali varsa işçinin e, ve işçi bunu kendisi kabul ediyorsa bu durumda tutarı kendisinden talep edebiliriz. Yine bu yolda ilerleyebiliriz.
Peki ihbar tazminatı işçiden kesilebilir mi?
Evet. İhbar tazminatı söz konusu olduğunda sanki bunu işçiden kesebiliriz. Evet, çünkü ben ihbar tazminatında ihbar süresini aşan kişiysem işveren olarak ben sonuçta ihbar tazminatı ödüyorum gibi düşünüyoruz. E, işçi de bana bunu ödemeli, eğer ödemiyorsa ben bunu ücretinden tahsil etmeliyim gibi düşünüyoruz. Ama aynı şey ihbar tazminatı için de geçerli tüm söylediklerimiz. İşçinin onayı olmadan e, böyle bir şey yapamıyoruz. İşçinin e, ücretinden ihbar tazminatı tutarını kesemiyoruz. Yani bu ihbar tazminatı bir bakıma işçinin işverene olan borcu aslında. Yine Borçlar Kanunu'ndaki aynı hüküm devreye giriyor. Biz işverenin borcu için işçinin işçiye ödemekle yükümlü olduğu ücret borcundan bir tahsilat yapamıyoruz. Yani işveren olarak işçinin ücretini ödemekle yükümlüyüm. Bu benim borcum. Eğer onu bir ay içinde son ayda otuz gün çalıştırdıysam onun ücretini otuz günlük olarak ödemem gerekiyor. İşçinin de bana borcu var. İhbar süresini kullanmadan çıktı. İhbar tazminatını ödemekle yükümlü bana. O da kendisi bu borcu bana ödemekle mükellef. Ben e, kendim işveren olarak onun bana olan, e, benim ona olan ücret borcumdan tahsil edemiyorum. E, ihbar tazminatı için de aynı şey geçerli. Yani işçiden bunu talep edebiliriz. Vermezse mahkeme yoluyla dava ederek bu tutarı kendisinden alabiliriz. Ama kendi kararımızla işçinin ücretinden böyle bir kesinti yapamıyoruz.
İşçinin iş yerinde verdiği maddi zararların işçinin ücretinden kesilmesi doğru mu?
Evet, güzel soru.
İşçi iş yerinde bir kasten zarar verdiyse, e, kasten bir mala, e, bir maddi hasara sebep olmuşsa, o zaman Borçlar Kanunu'nda yine e, az önce bahsettiğimiz maddede geçen çok önemli bir ifade var. Yine ücretin korunması başlığı altında işçinin kasten sebebiyet verdiği yargı kararıyla sabit bir zarardan doğan alacaklar ücretin haczedilebilir kısmı kadar takas edilebilir. Burada eğer işçinin verdiği bir hasar varsa bunun ücretten kesilmesi, kesilmesine izin veriyor aslında kanun. Ama bununla ilgili şöyle bir sınırlama koyuyor. Diyor ki ücretin haczedilebilir kısmı kadar yapabilirsin. Yani az önce icrada bahsettiğimiz gibi ücretin dörtte biri oranında e, peyderpey alabiliriz bu borcu. Ücretin dörtte birinden daha fazlasını e, bu e, verdiği hasar nedeniyle haczedemiyoruz kendimiz. Ama tabii burada altını çizmemiz gereken çok önemli bir ifade var. Yargı kararıyla sabit bir zarardan doğan alacaklar. Yine burada mahkemeyle ve yargıyla e, kanıtlanmış bir şeyin olması gerekiyor. Biz yine mahkeme kararı olmadan kendimiz bu tahsilatı direkt yapamıyoruz. E, yine aynı şey söz konusu. Bir de burada tabii şöyle de bir şey var. İşçi e, madde dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu'nun yirmi beşinci maddesi. Biliyorsunuz bu e, kanunda iş, işverenin iş sözleşmesini haklı nedenle derhal feshedebildiği kanun maddesi. Bunun yirmi beşinci maddesinde şöyle söylüyor. Diyor ki işçinin kendi isteği veya safsaması yüzünden işin güvenliğini tehlikeye düşürmesi, iş yerinin malı olan veya malı olmayıp da eli altında bulunan makinaları, tesisatı ve başka eşya ve maddeleri otuz günlük ücretinin tutarıyla ödeyemeyecek derecede hasara veya kayba uğratması e, durumunda işveren iş sözleşmesini haklı nedenle feshedebiliyor. Yani bu aslında böyle bir zarar eğer işçinin otuz günlük ücretini aşan e, miktardaysa işçinin savunmasını alarak e, bu hasardan dolayı eğer gerçekten ağır ihmali varsa, kendi isteği ve safsaması yüzünden bu iş gerçekleşmişse aslında bu iş iş sözleşmesinin feshine kadar gidebilecek, yani işveren tarafından işçinin tazminatsız çıkarılmasına kadar gidebilecek bir konu. Eğer ücretinden bir işçinin kesinti yapmak istiyorsak bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. E, mutlaka mahkeme kararı olması ve işçinin rızası olması gibi hususlara dikkat ederek e, bu çerçevede bazı özel kesintiler söz konusu olabiliyor.